Merhaba sevgili dostlar, Z raporuna hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuğum var, özel bir anne ve iş kadını. Hayat hikayesini hep birlikte dinleyeceğiz. Tuğba Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zehra Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler sizler.
Teşekkür ediyorum ben de. Sizi biraz tanıyabilir miyiz kısaca?
Tabii, Tuğba Boyacı, Takı Kalben işletmesinin kurucusuyum. Online hizmet veren bir işletmemiz. 10 yıllık evliyim. Bir tane erkek evladım var. 8 yaşında özel bir evlat sahibiyim.
Allah bağışlasın.
Aynı zamanda özel bir anneyim. Girişimci bir kadınım, girişimci anneyim. Öyle söyleyelim. Bu şekilde.
Biraz özel bir çocuğum var dediniz. Oradan başlamak istiyorum ben.
Hı hı.
Biraz Ömer'i tanımak istiyorum ve Ömer'in hastalık süreciyle nasıl tanıştınız? Bu süreçte nasıl başa çıktınız? İzlediğiniz yolu biraz izleyicilerimize anlatabilir misiniz?
Tabii. Zaten Takı Kalben'in oluşumundaki ana kahraman da Ömer. İsmimiz de zaten Ömer'in hastalığından geliyor. Anne karnındayken bir kalp anomalisi teşhisi konuldu oğluma. Sonrasında işte doktorların gebeliği sonlandırma istekleri vesaireleri oldu. Ancak biz Ömer'in dünyaya gelmesi kararını verdik anne ve baba olarak. Sonrasında doğar doğmaz bir kalp ameliyatı oldu. Bu ameliyattan sonra geçirdiği enfeksiyonlar sebebiyle çok uzun süre, yaklaşık 3 sene makinelere bağlı yaşatmak zorunda kaldık Ömer'i.
Hı hı.
Ömer'den öncesinde bir çalışma iş hayatım vardı. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi İstatistik Bölümü mezunuyum. Ve bölümünü de dereceyle bitirmiş. O zor bölümü dereceyle bölüm ikincisi olarak bitirmiş. Aslında çalışkan ve başarılı bir öğrenciydim. Öncesinde bir iş hayatım vardı ama sonrasında Ömer'in doğumu, doğumla beraber gelen hastalık süreci, enfeksiyon riski de onu takip edince, makinelere bağlı, cihazlara bağlı da bir süreç gelişince tabii girişimle tamamen kendim ilgilenmek istedim. Hal böyle olunca da işimi bırakmak zorunda kaldım. İşimizi, kariyerimizi elimizin tersiyle itirip kariyere annelik olarak devam etme kararı aldım. Sonrasında tabii aktif, faal, çalışan bir anneyim. Sonrasında bu duruma düşmek, bu pozisyona düşmek beni oldukça zora soktu. Şöyle zora soktu. Tabii maddi boyutu apayrı, ancak manevi olarak da insan kendini boşlukta hissediyor. Üniversite hayatında aktifsiniz, faalsiniz, başarılı bir eğitim öğretim hayatınız var. Sonrasında bu hayat size bir şeylerin eksikliğini hissettiriyor. Yani tamam, her şeye sahipsiniz. Eşiniz her şeyinizi önünüze sunuyor, imkanları bunu doğrultuda size bu imkanları sağlıyor. Ancak insan kendi ayakları üzerinde durmaya alışınca da o devam etsin istiyor. Bu aşamada da Ömer'le beraber neler yapabiliriz derken işte Ömer'in kalp anomalisi olması kaynaklı Takı Kalben ismini biz doğurduk. Yaptığım takılar çok beğenilince lise döneminden beri kendi takılarını kendi yapan, incikle boncukla uğraşan insanlardım. Bu yaptığım takılar çok sevilince Takı Kalben dünyaya geldi. Neden olmasın dedik, olur dedik. Kafam dağılır dedik. En başta öncelikle kafam dağılır, bana iyi gelir dedik ve Bu şekilde oluştu Takı Kalben. Şu an bulunduğu konum hayal ettiğimizin çok ötesinde ama güzel bir oluşum oldu. Heyecan verici bir oluşum bizler için. Oğlumla beraber yürüttüğümüz, onun bile keyif aldığı bir oluşum açıkçası.